Miraç Kandili, İslam inancına göre Hazreti Muhammed'in Allah'ın huzuruna yükseldiği gece olarak kabul edilen Miraç Kandili, on beş Ocak Perşembe günü idrak edilecek. Isparta İl Müftüsü Muharrem Biçer, Miraç Kandili olması nedeniyle açıklamalarda bulundu. Miraç Kandili'nin İslam alemi için önemli bir gün olduğuna dikkat çeken İl Müftüsü Biçer, bu gece tövbe ve bağışlanma kapılarının sonuna kadar açık olduğu bir gecedir dedi.
Üç aylar içerisindeki e, önemli gecelerden birisi de Miraç Kandili. Bizler için yalnızca e, tarihi bir hadisenin e, yıl dönümü değil, aynı zamanda da müminlerin yeniden bilinçlenmesi ve bilinçlenmeyle buluşma gecesidir. Her yıl e, Recep ayının yirmi yedinci gecesinde idrak ettiğimiz Miraç Kandili'ni bu yılda on beş Ocak Perşembe'yi Cuma'ya bağlayan gece inşallah hep birlikte idrak edeceğiz. Miraç gecesinde e, en önemli miracın yönlerinden birisi de e, beş vakit namazın bu gecede Müslümanlar için farz kılınmış olmasıdır ki namaz müminle Rabbi arasında e, kurulan en güçlü bağdır. Bu gece namazla aramıza eğer şimdiye kadar bir set çekmişsek, namazla aramızda e, çok iyi bir durum söz konusu değilse yeniden namazın adamı olma, namazın insanı olma yönünde bir çaba göstermemiz gerekiyor. Miraç e, ayrıca e, namazın Müslümanların e, günlük hayatındaki merkezi konumunda olduğu da derin ve manevi anlamını da gözler önüne seriyor haliyle. Miraç Kandili aynı zamanda yine tevbe ve istiğfar edeceğimiz e, bağışlanma kapılarının ardına kadar açık olduğu bir e, zaman dilimi ve mübarek bir gece haliyle. E, bu çerçevede bu gece dua etmek, tevbe ve istiğfar etmek haliyle, Kur'an okumak, her şeyden önce işte namazın da farz kılındığı bu gecede e, namazla vakit geçirmektir ki her müminin mutlaka kazaya kalmış namazları vardır. Kaza namazları e, bu gecede yapacağımız, idrak edeceğimiz şeyler arasındadır. Müminin e, Rabbine bir adım daha yaklaştıran bu gecede mümini e, tabi müstesna zaman dilimlerinden biri dedik az önce. Bu kutlu gecede e, yalnızca böyle bireysel bir muhasebe değil, aynı zamanda da e, toplumsal e, bir vicdanın e, dirilişine bir çağrıdır bu gece aynı, aynı şekilde. Yani karanlığın ardından doğan bir nur, bir umut gibi Miraç sabrı, e, merhameti, adaleti ve kardeşliği de yeniden hatırlatır bizlere. Bu mübarek gecenin e, ülkemize, e, İslam alemine, Müslümanlara, dünya Müslümanlarına huzur, birlik ve beraberlik ve kardeşlik getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Daha nice kandillere diyorum.